Merhaba, yine yeniden bir geoguessr videosuna hoş geldiniz. Ben oynarken büyük keyif alıyorum. Umarım siz de izlerken benim kadar keyif alıyorsunuzdur. O zaman buyurun, sizleri bekletmeyelim ve oyunumuza geçelim. En son 20.000 puan civarı bir şey yapmıştık. 20.000 geçmiştik. Bu olumlu bir gelişme tabii. Şimdi tekrardan rekorumuzu kırmaya çalışalım. Şuraya doğru bir bakıyorum. Herhangi bir tabelamız var mı yol üzerinde? Gözükmüyor. Şuraya bakalım. Orada bir şey var. Oraya doğru gidebiliriz. Hiçbir şey bulamazsak coğrafyasından tahminde bulunmaya çalışacağız. Burası biraz daha bana niyeyse bilmiyorum ama Güneydoğu Anadolu'yu anımsatıyor. Tabii bambaşka bir yerde olabilir. Orada bir kilometre tabelası mı var? Eğer oysa bizi çok rahatlatır. Örtülü geçidi. Keşke bilseydim örtülü geçidin nerede olduğunu ama bilmiyorum maalesef. Güneydoğu Anadolu'yu Mardin-Batman civarını işaretliyorum. Bakalım ne çıkacak. Bana nedense biraz o bölgeyi andırdı. 1201 puan yaptık. Doğu Anadolu'daymışız. Malatya sınırları içerisinde bir yerdeymişiz. Peki. Direkt Pazar ve Artvin'den bulabildik zaten. Şu anda Kuzey Doğu Karadeniz yolunda bir yerdeyiz. Pazar 4, Artvin 125. Şimdi Rize'nin bir ilçesi olması lazım Pazar. Pazara 4 kilometre ise şurada bir yerde olabiliriz. Hatta belki daha da ilerisinde. Bir tane üst geçit var, onu görebiliyor muyuz? Burada bir çıkıntı var. Belki de daha o zamanlar havaalanı buraya yapılmamıştı. Belki burada olabiliriz o nedenle. Burayı işaretledim. Ve bekliyorum. Hatta beklememize de gerek yok. Tahminimizi yapalım. Bence bayağı yakın çıkacak. Aynen öyle. 4999 gayet güzel bir puan. Ama şanslıydık, kabul ediyorum. Bu tabela Ankara tabelası. Bir önceki videoda da bahsetmiştim zaten. Şu anda Ankara sınırları içinde bir yerdeyiz. Acaba Ankara merkez mi yoksa Ankara'nın bir ilçesinde miyiz onu bilmiyorum. Bir tane de çöp kovası bulursak ve üzerinde ilçeye bakabilirsek. Yani belediye adı yok sanki. Aynen öyle. Belediye adı yok.
Ama burası sanki Ankara'nın biraz daha... Dur, şurada bir çöp kovası daha var. Ona da bakıp tahminimi yapacağım. Gölbaşı'ndayız. Aynen Ankara'dayız. Ankara'nın Gölbaşı'nı şu Örencik tarafını işaretliyorum. Mogan Gölü'nün diğer tarafındaymışız. 4751 puan. Güzel. Ama daha iyi de yapabilirdik Gölbaşı'nı hazır bulmuşken. Kocaçeşme. Başka bir tabelamız var mı? Göremedim. Yok. Ama karşıda kocaman bir göl mü, nehir mi var? Onu anlayamadım. Sanki şuralar adalar gibi ya. Burası biraz daha Akdeniz tarafına yakın bir yer olabilir. Belki Muğla civarı falan. Aklımda bu canlandı şimdilik. Sol tarafta deniz var gibi geldi bana nedense. Yine de emin değilim. Aha da orada Gelibolu, Eceabat, Çanakkale. Evet, orası denizmiş gerçekten. Çanakkale 90 ise şimdi şu yola bir bakalım. Güneye doğru gidiyor. Güneye doğru gidiyorsa Tekirdağ'a yakın bir yerde olabiliriz. Ya da şu, aynen Kocaçeşme'yi gördüm. Kocaçeşme'yi hatırlıyoruz. Son anda tahminimi yaptım. Bu da iyi bir puan oldu. 4995 puan da buradan kopardık. Güzel. İlk turun acısını çıkardık. Şimdi son turda da iyi bir darbe vurabilsek keşke ama burada biraz zor. Burası Doğu Anadolu bence. Şimdi bu çıkarımları nasıl yaptığımı da söyleyeyim sizlere de. Mesela Doğu Anadolu'da Google arabası genelde buradan bu otlar yeşilken geçtiği için, baharda geçtiği için buranın Doğu Anadolu olduğunu anlayabiliyoruz. O nedenle Doğu Anadolu tahminini yapıyorum ben bu tarz yerlerde. Genelde Erzurum, Ağrı, hatta Ağrı, Kars falan da çıkıyor buralar. 20 saniye kaldı. Var mı bulabileceğim bir yer? Dalyan. Ağrı'da falan olabilir miyiz? Ben Ağrı'yı işaretlemek istiyorum. Ağrı'ya yakın bir yere işaretledim. Evet, Ağrı'ya yakınmış. Biraz birkaç ipucundan faydalanarak Ağrı'da olduğumuzu düşündüm de Ağrı değil burası. Erzurum sınırları içinde bir yerdeymişiz. Dediğim gibi Doğu çıktı arkadaşlar. Doğu'da genelde Google arabası oradan o mevsimde geçtiği için oradaki otlar yeşil olur. Burada bu şekilde anlayabilirsiniz. Mesela Konya tarafında sapsarı böyle alabildiğince düzlük. Kayseri tarafında da öyle ama Doğu biraz daha kendini belli edebiliyor.
3000. Şimdi toplam puanımıza da bir bakalım. 19.264 puan yaptık. Güzel yine. Yani kötü diyemeyiz. Tamam, bir önceki turda belki 20.000'i geçmiştik ama yine de çıkan yerlere bakacak olursak güzel bir tahmin. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Umarım siz de GeoGuessr'ı beğeniyorsunuzdur. Eğer beğenirseniz ben de bu şekilde son sürat videoları atmaya devam edeceğim. Hoşça kalın.